Hiç sihirbazlara bakıp bu nasıl mümkün olabilir diye düşündünüz mü? Peki sizin de en az onlar kadar iyi numaralar yapabileceğinizi söyleseydim ne derdiniz? O inanılmaz sihirbazlık numaralarının hepsinin bir açıklaması var ve bazıları öyle basit ki onları evde arkadaşlarınızı ve ailenizi hayretler içinde bırakmak için kolayca tekrarlayabilirsiniz. Küp şekerdeki sayı. Bu sihirbazlık numarası için bir kurşun kaleme, bir küp şekere, bir bardak suya ve birkaç seyirciye ihtiyacınız var. Bir gönüllüden birden 10'a kadar bir sayı seçmesini söyleyin. Sonra kurşun kalemi kullanarak gönüllünün seçtiği sayıyı küp şekerin üstüne yazın. Küp şekeri alın ve elinize aldığınız sırada göstermeden baş parmağınıza bastırın. Kurşun kalemin yazan kısmı insan derisine kolayca tutunan grafitten üretilir. O yüzden sayı parmağınıza geçecektir. Küp şekeri suya atın ve eritin. Sonra gönüllüden bardağın üzerinde elini gezdirmesini isteyin ve ardından parmağınızı onun eline bastırın. Tuttuğu sayı sihirli bir şekilde elinde belirecektir. Kaşık bükme numarası. Gayet kolay bir şekilde bir kaşığı büküp sonra da eski haline getirerek Matrix filminin karakterlerinden biri gibi davranabilirsiniz. İlk olarak iki elinizle bir kaşığı tutun ve yuvarlak kısmını açık tarafı yukarı gelecek şekilde masaya yerleştirin. Sonra kaşığın sapına bastırıyormuş gibi yapın. Kaşığın gizli kısmı masanın yüzeyine gelene kadar elinizde kayacaktır. Fakat bu sizi seyreden birinin gözünde kaşığı büküyormuşsunuz gibi görünür. Ondan sonra iki elinizi de kullanarak kaşığı masadan alın ve seyircilerinize aslında bükük olmadığını gösterin. İç kısmından boyanan buz. Birkaç tane buz küpü ve farklı renkte boyalar karıştırdığınız birkaç tane de tuz çözeltisi hazırlayın. Sonra seyircilerinize buz küplerini içeriden boyayacağınızı söyleyin. Bir pipet yardımıyla her buz küpüne çözeltiden birkaç damla koyun. Bütün izleyicileriniz buzun iç kısmından yavaş yavaş renk değiştirdiğini görecek. Fakat siz o sırada çözeltinin buzu çözdüğünü, içinde minik delikler açtığını, bunun sonucunda da ortaya renkli ve güzel desenler çıkardığını biliyor olacaksınız. Karabiber ve su. Bir bardağa su doldurun ve içine de bir miktar öğütülmüş karabiber serpin. Eklediğiniz karabiberin suyun yüzeyini kaplaması gerekiyor. Sonra bir seyircinizden biber taneciklerinin ayrılmasını sağlayacak şekilde parmağını suya batırmasını isteyin. Tabii ki hiçbir şey olmayacaktır. Ondan sonra sihirli birkaç söz söyleyin ve bu kez kendi parmağınızı suya sokun. Biber taneciklerinin hızla bardağın kenarlarına doğru çekildiğini göreceksiniz. Çok sihirli. Aslında değil. Çünkü suya batırmadan önce parmağınızı sabunla veya bulaşık deterjanıyla kapladığınızı kimse bilmiyor. Zira bu numaranın sırrı da bu. Dans eden solucanlar. Bu son derece etkileyici sihirbazlık numarası için biraz mısır nişastası, gıda boyası, su, ince bir metal fırın tepsisi ve stereo bas hoparlör gerekiyor. 2 fincan mısır nişastasını 1 fincan suyla karıştırın ve karışımı tepsiye dökün. Sonra karışıma birkaç damla gıda boyası ekleyin ve tepsiyi hoparlörün üstüne yerleştirin. Tepsiyi hoparlöre bastırmayı ihmal etmeyin ve yüksek sesli bir müzik açın. Bunun akabinde tepside dans eden küçük solucanlar göreceksiniz.
Dikiş iğnesi numarası. Seyircilerinize bir dikiş iğnesinin suyun üstünde kalmasını sağlayacağınızı söyleyin. Çelik sudan daha yoğun olduğu için suya koyulduğu zaman iğnenin batması gerektiğini herkes bilir. Fakat iğneyi yağla, mesela yemeklik yağla kaplarsanız yağ iğnenin batmasını engelleyecektir. İşte arkadaşlarınız bu numaradan çok etkilenecek. Yaş tahmin etme. Yaşlarını tahmin ederek insanları şaşırtmak için ihtiyacınız olan tek şey bir hesap makinesi. İlk olarak bir gönüllü seçin ve ondan hesap makinesinin ekranını herkesten saklarken yaşını yazmasını isteyin. Sonra bu sayıyı 2 ile çarpmasını ve çıkan sonuca 1 eklemesini söyleyin. Ardından elde ettiği sayıyı önce 5 ile sonra da 10 ile çarpmasını söyleyin. Daha sonra o kişiye en son çıkan sayıyı bir kağıda yazıp size vermesini söyleyin. Gördüğünüz sayının son iki hanesini hesaba katmayın. Geriye kalan sayı ise zaten gönüllünüzün yaşı olacak. Havada duran bir kibrit çöpü. Bir kibrit çöpünün havada durmasını sağlayabileceğinizi söyleyerek seyircilerinizin ilgisini çekin. Sonra boş bir kibrit kutusu alın ve bir kibrit çöpünü alt ucu kutunun ortasına denk gelecek şekilde dik olarak kutuya saplayın. Başka bir kibrit çöpünü de uçları birbirine değecek şekilde birinci kibrite yaslayın. Son olarak üçüncü kibrit çöpünü yakın ve iki kibritin birleştiği yeri tutuşturun. Birkaç saniye içinde dayadığınız kibritin yukarı yükselmeye başladığını göreceksiniz. Daha da güzeli ise siz kibriti söndürdükten sonra bile havada yarı asılı duracak olması. Isı iki kibritin ucunu kaynaştırarak dayalı olan kibritin yukarı doğru kıvrılmasına neden olur. Ancak elbette seyircilerinizin bunları bilmesi gerekmiyor. Gölgesiz alev. Elinize yüksek lümenli bir el feneri ve birkaç tane kibrit alarak seyircilerinizin karşısına geçin. Sonra bir kibrit çöpünü duvardan birkaç santimetre uzaklıkta tutuşturun. Yüksek lümenli el fenerinizi yakın ve kibriti tutan elinize doğru tutun. Bunun ardından duvarda sadece elinizle kibritin gölgesini göreceksiniz ama alevin gölgesi gözükmeyecek. Çünkü fiziksel maddelerin aksine ışığın geçmesine izin verdiği için ateşin gölgesi olmaz. Havada duran bardak numarası. Bunun için strafor bir bardak ya da kap almanız ve önce biraz alıştırma yapmanız gerekiyor. Kabın iç kısmına baş parmağınızın girebileceği büyüklükte bir delik açın. Sonra kabı seyircilerinize gösterin ama deliğin olduğu kısmı görmemelerine dikkat edin. Bardağın havada durmasını sağlayacağınızı söyleyin ve parmağınızı hemen deliğe sokun. Bunun ardından diğer parmaklarınızla sihirli hareketler yapmalısınız. Bardak havada ellerinizin arasında asılı duruyormuş gibi görünecek. Sihirli yangın söndürücü. Bir bardakta beyaz sirke ile karbonatı karıştırın ve karışım köpürmeyi bırakana kadar üstünü örtün. Bundan sonra bardaktaki havayı yanan bir kibrite döküyormuş gibi yapın. Bu tepkime karbondioksit denen bir gaz yaratır ve karbondioksit ateşi söndüren bir gazdır. Seyircileriniz kendi kendine sönen alevi görünce çok etkilenecek.
Hareketli cisimler. Bir plastik şişeyi suyla doldurun ve içine hafif bir cisim atın. Mesela küçük bir folyo parçası ya da herhangi bir McDonald's sosunun kapağı olabilir. Cisim suyun içine biraz batana kadar bekleyin ve sonra bir elinizle sihirli hareketler yapmaya başlayın. Bu sırada diğer eliniz şişenin alt kısmında dursun ve onu yerinde tutsun. Seyircileriniz cismin suyun içinde sizin emirlerinize uyarak yukarı aşağı hareket ettiğini görecek. Ancak elbette cismin yukarı çıkması için şişeye hafifçe bastırdığınızı ve aşağı inmesi için basıncı azalttığınızı bilmeyecekler. Balondan geçen şiş. Önceden şişirilmiş orta boyutta bir balon, bir ahşap şiş ve birkaç damla bitkisel yağ ya da bebe şampuanı alın. Şişin her yerini yağla veya bebe şampuanıyla iyice kaplayın. Sonra şişi balona sokun. Bunu nazikçe ama sert bir şekilde yapmalısınız. Şiş balonun diğer tarafından çıkana kadar devam edin. Seyircileriniz gözlerine inanamayacak. Çünkü balonunuz bunu yaparken patlamayacak. Şişenin içindeki madeni para. Normal bir plastik şişeye dikey bir kesik atın. Kesik madeni paranızın içinden geçebileceği boyutta olmalı. Girintileri olan bir şişe seçerseniz yaptığınız düzenlemeleri daha kolay saklayabilirsiniz. Seyircilerinize şişeyi ve madeni parayı gösterin. Bunun ardından 3'e kadar sayın ve parayı tutan elinizi şişeye vurun. Bu sırada madeni parayı şişeye mümkün olduğu kadar hızlı ve görünmeyecek bir şekilde sokmalısınız. Yeterince alıştırma yaparsanız izleyicileriniz sadece madeni paranın sihirli bir şekilde şişede belirdiğini görecektir. Manyetik bir el. İlk olarak çelik bir kaşık alın. Sonra ellerinizi manyetize ettiğinizi ve kaşığın elinize yapışmasını sağlayacağınızı iddia edin. Bunun ardından kaşığı masaya koyun ve sol elinizi birkaç kez üzerinden geçirin. Sonra sol bileğinizi sağ elinizle sıkı sıkı tutun ve büyük bir basınç uyguluyormuş gibi yapın. Aynı zamanda kaşığı sol elinize alın ve sıkın. Akabinde de elinizi yavaşça açın. Kaşık avucunuza yapışmış gibi görünecek. İzleyicileriniz ise sağ elinizin işaret parmağıyla kaşığı desteklediğinizi bilmeyecek. Biraz alıştırma yaparsanız manyetize olmuş kaşığın sadece bir görsel yanılsama olduğunu kimse anlamayacaktır. Tırmanan yüzük. Bir anahtarlık halkası veya yüzük ve bir de lastik bant alın. Lastiği kestikten ya da kopardıktan sonra ellerinizin arasında gerin. Ancak bu sırada ellerinizden biri diğerinden daha yukarıda durmalı. Sonra sihirli sözcüklerinizi söyleyin. Seyircileriniz yüzüğün yavaş yavaş yukarı tırmandığını şaşkınlıkla izleyecek. Burada işin sırrı lastiğin küçük bir kısmını germekte yatıyor. Geri kalan kısmı gevşek durmalı ve aşağıda duran elinizin içinde saklanıyor olmalı. Bu gizli kısmı yavaş yavaş bırakırken sanki yüzük kendi kendine lastiğe tırmanıyormuş gibi görünecek.
Mum boya numarası. Bu numara için ihtiyacınız olan tek şey bir kutu renkli mum boya. İlk olarak sırtınızı seyircilere dönün ve bir kişiden kutudan bir mum boya seçip elinize koymasını isteyin. Mum boyayı ellerinizle inceliyormuş gibi yapın ve sonra elleriniz hala arkanızda olacak şekilde yüzünüzü seyircilerinize doğru dönün. Seyircilerin dikkatini tuhaf sihirli sözcükler söyleyerek dağıtırken sol elinizin baş parmağının tırnağıyla mum boyayı biraz kazıyın ve tırnağınıza bulaşmasını sağlayın. Bunun ardından sağ elinizle mum boyayı arkanızda tutarken sol elinizle sihirli jestler yapın. O sırada sol baş parmağınıza bakmanız ve mum boyanın rengini anlamanız lazım. Sonra da seyircilerinize rengi söylemelisiniz. Ancak bunu yaparken gizemli davranmayı unutmayın. Şişedeki yumurta. Bu numarayı yapmak için haşlanmış bir yumurtaya, ağzı yumurtadan daha küçük olan bir şişeye, bir damla ayçiçeği yağına veya zeytinyağına, ince bir kağıt şeridine ve bir tane de çakmağa ihtiyacınız var. Numarayı yapmadan önce yağı şişenin ağzına iyice sürün. Sonra seyircilerinize sihir gücünüzün çok kuvvetli olduğunu ve bunun sayesinde yumurtayı şişenin ağzından geçirebileceğinizi söyleyin. Ardından kağıdı tutuşturun ve şişenin içine atın. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde yumurtayı şişenin ağzına koyun ve yumurtanın içeriye doğru çekilişini izlerken izleyicilerinizin yüzlerinde beliren şaşkınlığın tadını çıkarın. Bu numaranın sırrı gayet basit. Alev oksijeni yakar ve şişenin içindeki hava basıncını azaltır. Buysa dışındaki normal basınçla birleşince yumurtanın şişenin ağzından geçmesini sağlar. Bir içeceği paraya dönüştürme. Bir tane plastik ya da strafor bardak alın ve üst kısmını kesip çıkarın. Sonra alt kısmı ağzına kadar madeni parayla doldurun. Bunun ardından daha büyük bir bardak alın ve dibine bir delik açın. Bu delik parmağınızın geçebileceği boyutta olmalı. Büyük bardağın içine bir sünger yerleştirin ve para dolu küçük bardağı içine koyun. Sonra bardağı kahveyle ya da demli çayla parayı tamamen örtecek şekilde doldurun. Şimdi tek yapmanız gereken şey alttaki deliğe parmağınızı sokmak ve küçük bardağı yukarı itmek. Sünger bardaktaki içeceği emecek ve seyircileriniz durup dururken ortaya çıkan madeni paraları görünce hayretler içinde kalacak. Zihin okuyucu. Seyircilerden birini seçin ve ona aklından odadaki bir eşyayı belirlemesini söyleyin. Daha sonra odadan ayrılın ve gönüllünüzden herkese neyi seçtiğini söylemesini isteyin. Ardından odaya dönün ve size yardım etmesi için bir gönüllü daha seçin. Lakin bu aslında gelişigüzel yapılmış bir seçim yerine asistanınız olacak. Tahmin ettiğiniz üzere seyircileriniz bundan hiç haberdar olmayacak. Casusunuz odadaki eşyalar arasında dolaşacak ve onlara tek tek dokunacak. Bir süre sonra siyah bir şeye dokunacak ve bu şekilde dokunacağı bir sonraki eşyanın seyircinizin seçimi olduğunu anlayacaksınız. İzleyicilerinize göre bu tam bir sihirken sizin için verimli bir takım çalışması olacak.
Suyu buza dönüştürme. Bir şişe su alın ve 2 ila 3 saat kadar dondurucuda bekletin. Suyun yeteri kadar soğuduğundan emin olduktan sonra şişeyi dondurucudan çıkarın ve suyu soğuk bir şeye, mesela bir kasedeki buz küplerine ya da bir buz torbasına dökmeye başlayın. Arkadaşlarınız suyu anında buza çevirebildiğiniz için çok şaşıracak. Bu işlemin daha da etkileyici olması için suya gıda boyası katabilir ya da su yerine meyve suyu veya kola kullanabilirsiniz. Rengini değiştiren gazoz. Buz küpleriyle dolu bir kağıt bardak ve bir şişe sade gazoz alın. Sonra da seyircilerinize bu içeceğin rengini değiştirebileceğinizi söyleyin. Gerçekten de gazozu bardağa döktüğünüz sırada 1-2 saniye içinde rengi değişmeye başlayacak. Lakin bu numarayı yapmadan önce bardağa biraz gıda boyası koymayı ve buz küpleriyle onu saklamayı unutmayın. Gazoz boyayla karışınca sihirli bir şekilde maviye dönecek ya da yeşile de dönebilir. Bu tamamen sizin seçtiğiniz renge bağlı. Önceden dilimlenmiş bir muz. Meraklı izleyicilerinizin karşısına geçin, elinize bir muz alın ve onu soyun. Aa, bu muz dilimli halde çıktı. Peki bu nasıl olabilir? Bu sihirbazlık numarasını yapmadan önce bir iğneyi soyulmamış bir muza dikkatli bir şekilde batırın ve iğneyi ileri geri oynatarak muzu birkaç parçaya kesin. Havada durma numarası. Yeteri kadar alıştırma yaparsanız arkadaşlarınızı havada durabildiğinize inandırabilirsiniz. Bu numaradaki en önemli ayrıntı vücudunuzu doğru pozisyonlamanızda gizli. Seyircileriniz o sırada arkanızda dikiliyor olmalı. Böylece sadece ayaklarınızın ve topuklarınızın bir tarafını görebilirler. Pozisyonunuzu doğru ayarlarsanız bir ayağınız saklı kalır ve sizi seyredenler o ayağınızın parmak ucuna kalkmaya başladıkça yerden yükselişinizi gördüklerini sanır ve buna inanamaz. Karlar Kraliçesi numarası. Plastik veya strafor bir bardak alın ve altına bir sünger yerleştirin. Sonra süngerin üstüne birkaç tane buz küpü koyun. Bunun ardından seyircilerinizi davet edebilirsiniz. Arkadaşlarınızın karşısına geçince bardağa biraz su doldurun. Bu sırada birkaç sihirli hareket yaparak abrakadabra demeyi de unutmayın. Ardından bardağı ters çevirin ve buz küplerinin düşmesini sağlayın. Koyduğunuz sünger zaten o zamana kadar suyu çoktan emmiş olacaktır. Havada duran kart numarası. Başlangıç olarak birkaç tane iskambil kağıdını avucunuzun altına yelpaze şeklinde tek tek yerleştirin. Sonra elinizi kaldırın ve kartları havada elinizle aynı hizada gören seyircilerinizin toplu halde "A" demesini dinleyin. Bu numarayı yapabilmek için orta parmağınıza bir yüzük takmanız gerekiyor. Ondan sonra bir kibrit çöpünü yüzüğe dikkatli bir şekilde sıkıştırın. Kibrit parmağınız boyunca düz durmalı. Elinizin altına yerleştirdiğiniz her kağıdı da o kibrite sıkıştırmalısınız. Ayrıca parmaklarınızı da kartlara doğru bastırmayı unutmamalısınız. Bu sayede onları yerleştirdiğiniz pozisyonda bozulmadan kalırlar.
Parmağınızla çenenizi delme numarası. Bu numara ilk bakışta dehşet verici görünüyor olsa da aslında hiç de öyle değil. Tabii numarayı doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. İki farklı kaba un ve jelatin koyun. Jelatine su ekleyin ve çözünene kadar bekleyin. Bu arada bir kaşıkla karıştırarak daha çabuk erimesini sağlayabilirsiniz. Sonra karışıma kaşık kaşık un eklemeye başlayın. Sonunda oldukça yoğun, homojen bir karışım elde edeceksiniz. Biraz oyun hamuru alın, parmağınızı onunla kaplayın ve bir kalıp oluşturun. Bütün deliklerini ve boşluklarını kapattığınızdan emin olmalısınız. Kalıp hazır olunca içini karışımınızla doldurun. Birkaç saat kadar dondurucuda bekletin ve sonra oyun hamurunu dikkatlice çıkarın. Yapay parmağınıza doğal bir görünüm vermek için makyaj ürünlerinden faydalanın. Takma tırnak eklemeyi de unutmayın ki gerçek bir parmak gibi görünsün. Şimdi sıra arkadaşlarınızı şoke etmeye geldi. Yapay parmağı ağzınıza dik olarak koyun ve işte numaranız hazır. Onlara çenenizi parmağınızla deldiğinize inanmaktan başka bir yol bırakmadınız. Bir kart numarası. Bu numara son derece etkileyici. Elinizde içinde bir oyun kartı olan plastik bir poşet var. Poşeti sallıyorsunuz ve ta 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 dam! Kartın işareti değişiyor. Bu numaraya hazırlanmak için aynı değere sahip ama farklı işaretli olan iki tane kart alın ve kartların arkalarını birbirine yapıştırın. Sonra onları plastik bir kilitli poşete koyun ve sallamaya başlayın. Bu numaranın püf noktası seyircilerin poşetin diğer tarafını görmelerine fırsat vermemekte yatıyor. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videomuzu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka videolarımız da var. Onları izlemek için sola ya da sağa tıklamanız yeterli. Hayata olumlu bakın.